Merhaba, bu videoda Canva kullanarak kısa sürede nasıl profesyonel bir Instagram gönderisi tasarlayabileceğinizi göstereceğim. Özellikle Dilan Polat Beauty için tasarladığım bir gönderiyi adım adım hazırlayarak, hazırlayarak hem hızlı hem de etkili bir tasarım sürecine nasıl ulaşacağınızı paylaşacağım. bir. Tasarım fikrinin belirlenmesi. İlk olarak gönderinin konseptine karar verdim. Dilan Polat Beauty için tasarlayacağım gönderide markanın şıklığını ve estetik anlayışını yansıtan bir çalışma yapmayı hedefledim. Burada marka renklerini, logoyu ve hedef kitleye hitap eden mesajları göz önünde bulundurdum. iki. Canva'da şablon seçimi. Canva'yı açarak Instagram gönderisi için uygun bir şablon seçtim. Canva'nın sunduğu binlerce profesyonel şablon sayesinde sıfırdan başlamak yerine ihtiyaçlarınıza uygun bir tasarımı hızla kişiselleştirebilirsiniz. üç. Renkler ve yazı tiplerinin düzenlenmesi. Dilan Polat Beauty'nin kurumsal kimliğini yansıtmak için markaya özgü pastel tonları ve zarif yazı tiplerini tercih ettim. Canva'nın kullanıcı dostu araçlarıyla bu düzenlemeleri sadece birkaç tıklamayla gerçekleştirdim. dört. Görsel ve içerik eklemek tasarımı. Daha çekici hale getirmek için Dilan Polat Beauty'nin kaliteli görsellerini ve kısa vurucu bir mesaj ekledim. Örneğin, güzelliğiniz bizim tutkumuz gibi bir sloganla marka değerini öne çıkardım. Canva'nın sürükle bırak özelliğiyle bu süreci oldukça hızlı tamamladım. beş. Son kontroller ve indirme tasarımımı tamamladıktan sonra son kontrolleri yaparak yazım hatalarını ve görsel uyumunu kontrol ettim. Canva üzerinden yüksek kaliteli bir JPEG formatında indirdim ve hemen paylaşmaya hazır hale getirdim. Bu video sayesinde Instagram gönderilerinizi Canva ile dakikalar içinde hazırlamanın ne kadar kolay olduğunu gördünüz. Dilan Polat Beauty örneğinde olduğu gibi siz de markanızı öne çıkaracak şık ve etkileyici tasarımlar yapabilirsiniz. Unutmayın, Canva'nın sunduğu araçları kullanarak profesyonel bir tasarımcı olmasanız bile harika işler çıkarabilirsiniz. Daha fazla ipucu ve tasarım süreci için kanalıma abone olmayı unutmayın.